Ödüllendiriyorsa, daha doğrusu onurlandırıyorsa, daha doğrusu hani bu nimetleri e, bahşettiyse bu sadece bana, ona, ona özel bir şey değil. Herkese açıyor. Herkese daima fırsatlar tanıyor. Değişme, dönüşme, farklılaşma, maddi ya da manevi olarak. Ama bunu alan, almayan, çaba gösteren, göstermeyen, fark eden, fark etmeyen, orada özgür irade giriyor devreye. Yani ve Yaradan buna o kadar e, aslında saygı duyup seviyor ki bizi. Yaradan özgür irademizle ne yapacağımıza o sunduğu seçenekler arasından izin veriyor. Bak diyor, söyledim sana, hani hissettiriyorum kalbine, buradan gidersen zor bir şeyle karşılaşacaksın, düşeceksin. Sen diyorsun ki yok yok, benim o yolda olmam lazım şimdi, şu anda bana işte o kişi böyle dedi falanca öyle dedi, bunu yapmam lazım. Gidiyorsun, e tamam diyorum, gidecek ve düşecek, yapacak bir şey yok. Ha düştüğün zaman gene yardım istediğinde ama sana yardım geliyor zaten. Ama mutlaka, bak mutlaka sistem size doğruyu ve yanlışı hissettiriyor.